You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz gençler. D L S yani Dream League Soccer yirmi bir artık güncellendi. Yani D L S yirmi güncellenerek D L S yirmi bir Dream League Soccer yirmi birde geldi. Gördüğünüz gibi baba abi ne yazdım oraya? Star F C. Yani burada da takımımızı Star F C olarak kuracağız gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Ee, bu oyunu D L S yirmiye ben, e, çok az bakmıştım. Telefonumu yüklemiştim. YouTube'da paylaşımlar yapmadan önce. Geçen seneden bahsediyorum size arkadaşlar. Ama çok üstünde durmamıştım. Çünkü C S'de bir abanmıştım. C S'de yirmiye. C S'de yirmiden başka hiçbir şey oynamamıştım daha sonra arkadaşlar. Ama artık D L S yirmi birde istediğiniz için D L S yirmi birin de serileri gelmeye devam edecek. Teknik direktörünü seç demiş. En iyisi bu. Ben burayı seçeceğim. Of be yavrum. Manajer. Manajer değil adı. Bunun adı Tamer Başkan. Tamer diyelim. Yapıştır. Devam abi. Ne demiş kaptan? Abo. Ne lan bunlar tipler? Sergio Ramos bu. Busquets, Edinson Cavani. Abi Ramos olur kaptan burada. Cavani de olabilir. Hatta Cavani kaptan yapmazsak döver bizi ama Ramos'u kaptan yapacağım. Oy oy oy. Oğlum. Ya bu oyunu hakikaten bilmiyorum. Nasıl bir şeyler olmuş, nasıl yapmışlar. Hiçbir bilgim yok. Ee, evet şu an antrenmanda mıyız? Maça mı geldik? Maça geldik galiba. Hoca aldı kaptanı, taktik veriyor. D L S Dream League Soccer'a hoş geldin diyor. Takımını yönetebilirsin, oyuncu alabilirsin ve daha fazlasını yapabilirsin demiş. Hemen ilk maç oynamak ister misin yoksa oyunun diğer kısmına uğramak mı istersin? Uğramak isterim. Hemen çat diye bir maç yapmak istemiyorum. Nasıl bir şey bu? Abo, bu para verdi bize. Şurada bakiyemiz var. Burada elmas var. Burada takım yönetimimiz var. Ee, transferler spesifik türde oyuncular bulmak için temsilcileri kullan demiş. Burada transfer yapabiliyoruz. Kadromuz nerede peki bebeğim? Bize kadromuzu gösterirsen çok sevinirim. Takım yönetimine tıklayalım. Kadromuzda kimler var? Koçlar var. üç tane koçumuz var. Kimmiş bunlar? Ee, koçlar oyuncu, oyuncuların maksimum gelişim potansiyelini oluşturacakları şekilde kalacak. Eğitir kan gelmelerini. Her koç bonus gelişim uygulayan bir dönüm noktası gelişimi için şansını iki oyuncu. Yaygın efsanevi üç oyuncu. iki stats. Bu zaten beleş herhalde kullanabiliyoruz. Tamam, şimdi bunu kullanalım. Antrenman, antrenman yaptırdı koçumuz bize. Pinok var defansta. Defansta daha iyi bir adamımız yok mu? En iyi kadromuz bu mu? Holmes var. Sağ kanatta oynuyor. Boyd var. Oğlum az önce Cavani Mavani'yi ben görmedim mi? Sadece onları mı alabiliyorduk? Anam, yoksa o gösterdikleri bana. Hii. Seçebileceğimiz bir tane adam mıydı takımımıza? Biz de Ramos'u mu, Ramos'u mu seçtik? Olsun, Ramos daha genç Cavani'den. İyi yaptım, boş ver. Bilmiyordum çünkü arkadaşlar. Bu şekilde seçtik. Tamam, okey. Biz şöyle yapalım bir. Transfer pazarına bakalım. Transfer alabiliyor muyuz? Kimleri alabiliyoruz? Yetenek avcısı varmış. Ajan varmış. Maşallah maşallah. Peki bu kadar mı adamlar? Başka iyi adamlarınız yok mu hocam? Peki ben yetenek avcısı kullanmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi yaygın iki oyuncu demiş. Paramız bin beş yüz lira. iki oyuncu. Oyuncu indirimi yüzde yüz. Yaygın Ender, efsanevi yüzde beş ihtimal. E, nadir yüzde yirmi ihtimal. Burada efsanevi <clears throat> gel lan beş yüzü kalacağım. Vallahi aldım. Selnus'la Stroska geldi. bin altmış bunu alamıyorum ki perem yetmiyor. Hmm, Metin Karşı iki oyuncu bul demiş. Kalan süre üç saat. O zaman maç yapalım. Para kazanalım. O oyuncular alırız yetenek avcısından. Bir maç yapalım bakalım ne olacak? Ne bitecek? Nasıl oluyor? Akademi. Sergio Ramos'umuz. Evet, maçı oyna diyelim. Maçı biz mi oynuyoruz acaba yoksa sadece ileriden dokunabiliyor muyuz? O da önemli. Eğer biz oynuyorsak güzel. Çok güzel. Çok severim. Oy oy oy. Çok renkli lan oyun. Oyun çok renkli. Çok hoşuma gitti şu an. Hoşuma gitti. Hoş geldin. İlk önce kontrollere göz atalım demiş. Bundan sonraki tabii tutabilsin demiş. Tamam. Ben yine bunları ayarlamadım. Bu yavaş vuruş düğmesidir. Pas vermek veya kale vuruş için bu tuşu kullan. B. A. Bu serbest vuruş düğmesidir. Şut çekmek, rakibin defansı atmak için. Tamam, okey. A'yı kullanacağız. Havaya vuruş düğmesi, aşırtma veya bu tamam. C'de de bunu kullanacağız. Yetenek hamleleri. Yetenek hamlesini göstermedim bize babuş. Tamam, kontrolde bu. Peki bunu ben bununla oynayabiliyor muyum? Acip. Acip dicip. Bakayım yönler. Tamam, yönleri daha ayarlamışız. Yönleri ayarlayacağız. İlk maçı artık böyle mouse'la zorlaya zorlaya oynayacağım arkadaşlar. Artık girmiş bulunduk. Hem de bir denemiş oluruz. Nasıl oynanıyor, nasıl oynanmıyor. Zaten oy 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 şuraya kaçıyor. Şöyle şöyle peki şöyle atamıyormuş pası. Şöyle atsana. Ulan öyle atsan çok tatlı olurdu be. Neyse atamıyormuş. Benim o zaman bunları ayarlamam lazım. Ayarlayıp girersem çok çok tatlı olacağını düşünüyorum. Oy oy oy. Hocam hocam yeşil kart var orada. Çünkü şu an ayarlayamıyorum. Yani ama oyun güzel. Oyun hoşuma gitti. Yalan değil. Şu an tamam. Şu an okey. Okey top okey to. Aldım topu reis. Reis şut hangisiydi? A mıydı? A mıydı şut? A'ymış. Gençler çok kısa bir ara. Niye biliyor musunuz? Ben şu tuşları ayarlamaya çalışayım. Arkadaşlar sanırım şu an yönlerimizi, tuşlarımızı ayarlamış olduğumuzu düşünüyorum. Evet, tuşlara verdik şu an. Canavar gibi maçımızı yapabiliriz arkadaşlar. Şu an heyecanlı hissediyorum. Şu an var ya çatır çatır gol atmak istiyorum. Perçelemek istiyorum onları. Yarnik ver pasını oğlum. Henrik. İsimler de ne güzel. Boyd attı pasını yavrucuğum. Koş. Yardır. Gel benimle. C'ye bastık. S'ye bastık. E'ye bastık. İyi bir şut gelmez mi oradan peki uzaksın? Ama o ne lan? Şut muydu o? Tamam kalk kalk ağlama. Öyle şut çekilmez ama niye ağlıyorsun ki? Öyle de vurmazsın yani ya. Attın pasını oğlum. Yaptın koşunu. Oğlum niye şut çektik? Yanlış bastım ya, özür dilerim. I am sorry ne sorry. Güzelim size noli.
İndir yavrum. Helal sana reis be. Helal. Oo, hareketler mi hareketler? Oğlum ben bunu çok sevdim ha. Dream League Soccer oynanır mı? Bence oynanır. Gol gelsin mi artık? Gol gelsin. Ah be. Reis yapamadı. Başaramadı reis. Reis başaramadı. El Haruki'den top almamız lazım arkadaşlar. Kayma ne acaba? D kayıyor. A tamam, okey. Adamlardayken topta da D'ye basma zamanında kayıyormuş. Güzel bu. İlk yarı sıfır sıfır bitti ama ikinci yarı gol atacağımızı düşünüyorum. Zaman çok hızlı geçiyor. Bildiğiniz gibi değil. Haydi oğlum, Robben'i bırakma. Robben'i bırakma. Alo. Aldım. Hızlı çık. Çık hızlı hocam. Hocam hızlı çık. Boyd yardır oğlum. Yardır oğlum, aldın o topu. Boyd kaç. Bir havadan bir pas. Haydi oğlum kaçsana. Harika pas geldi be. Attın onu reis. İnanılmaz. Çataldan döndü. Çok sert bastık ya. Hocam çıktı o top. Vallahi gördüm çıktı. İndirin onu Vranik. Ama şu an çok kızmadım mı? Öyle pazara gidersin. Pazara kadar. Aa, o nasıl şut lan? Allah belanı vermesin. Bazı oyuncuların yoruluyor demiş. Duraksat ve takım yönetimine git. Tamam. Takım yönetimi. Kimler yoruldu hocam? C B, C B, C M. C M alalım. Şu adam yorulmuştur. Şöyle elli yedi, elli iki, elli iki, elli üç. Ama adamlar bizim çok çöp ya. Tamam şu boylu alalım forvete de. Okey. Devam hocam. İndirin o topu. Golümüzü atalım ya artık ligde. Galibiyetle başlamak istiyoruz. Çok iyi bir koşu geliyor oraya. Oy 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 ne koştu ne koştu be, pas ver. Lan ver adama pas be. Adam var ya, rüzgarın oğlu koşuyu ne yaptı gördünüz mü? Adam reis ya, nasıl koşu yaptı oraya. Robben, Robben'i bırakmayın. Hangi Robben acaba bu? Gerçek Robben ha, doğru, Groningen'e gitmişti Robben. Oy dakika yetmiş oldu. Golü bulmam lazım artık. Kaç hızlı oğlum be. Kaç hızlı be. Yardır oğlum be. Ama bırakmıyorlar ki. Daha tabii ki de alışamadım ya. Ver şu topu be. Ramos. Ama adam oynatıyor. Zaman oynuyor. Beraberliğe mi oynuyorsun? Bir gol bulsaydık iyiydi ya. Baksana saçma sapan takım. Hakem makem. O fake'ler falan çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Evet oyuncu değişiklikleri geldi. Dakika seksen. Son dakikalar. Gol gelebilir mi her an? Her an gol gelebilir gibi hissediyorum. Şu an at, bu hata olgun hata. Gole, gole, gole geç geç geç. Kaçsana reis, kaçmıyorsun ama. Reis niye kaçmadın? Kayarak müdahale gelsin orada. Topa müdahale tertemiz hocam. Taç atışı. Tamam hocam yapmayacağım. Okey devam et. Şu an bize oyunu gösteriyor. Hızlı oyuncu değişikliği yapıyor. O adamın kafası yarılmış. Gördünüz mü? Adam kafası yarılmamış mıydı? Son dakika ve son şans mı yoksa? Ama siz beni çok yordunuz ya. Bu arada niye niye Hollanda Ligi'ndeyiz?
Bir de gol yiyormuşum. Saçma şut. Foul verdi galiba gençler. Kırmızı kart mı? Nasıl ya? Vallahi çok gerçekçi olmuş. Hakikaten hak etmişim ben onu. Kırmızı kart hak etmişim. Arkadaşlar oyunu beğendim. D L S oynarız derken gelecekti gol. Gol gelecekti, olmayacaktı. İlk videomuz tamamen görünüş arkadaşlar. Ne yaptık, ne ettik? Ee, analiz. Nasıl bir oyun oldu? Ligleri falan var mı? Ne hocam gösterme bize. Tamam devam et. Beraber lig kurabiliyor muyuz? Gibi gibi detaylara bakacağız. Robben iyi vurur derken Robben hayvan gibi gol attı. Vallahi Robben gol attı. İlk mağlubiyetimiz. Teşekkürler D L S. Ulan Ramos yaktın bizi be Ramos. Yaktın bizi, kaybettik. Kaybettik ama sıkıntı yok. Hakeme itirazları falan var maç sonucunda. Evet Tamer orada hocaları yıkıldı. Yıkıldık arkadaşlar. İlk maçımızı kaybettik. Altın verdin bize. Ya bırak hocam ya. Ramos kırmızı kart gördün. Ya sen nasıl bir insan oldun ya Ramos? Nasıl bir insan oldun acaba Ramos? Böyle oynanmaz abicim ya. Bir maç daha yapacağım. Şu an <laughs> bildiğin çok sinirlendiğim için. Genç ak- akademi kümesi diyor da akademi kümesindeyiz. Kümeler atlayacak o zaman demek ki arkadaşlar oyunda. Güzel güzel, çok güzel. Heveslendim şu an. Şu an heveslendim. Şu an var ya. Şu an heveslendim bu oyuna. Akıllı ol, senin aklını alırım. Hızlı koşu yok mu peki arkadaşlar bu oyunda? Topu alan koşuyor mu yoksa? Ben E'ye basıp duruyorum da hala. Hızlı koşu yok galiba. Ortaya verirsen gol atarım. Önü boş. At artık onu. Abi şutlar niye böyle zor? Kaleye tutturamıyoruz. Allah Allah. Tekrarlar falan çok güzel. Hoşuma gitti de yani kaleye niye tutturamıyoruz? Yoksa o orta mı lan? A mı orta? Yani kaleye tutturmamız lazım. Karşı karşıya gol atamıyoruz ya. Harika pas. Yap koşunu reis. Evet. At bunu. İşte bu. İşte bu. Yavrum benim Star F C be. Boyd. Mükemmel sevinçler. Mükemmel. Harikasınız oğlum. Harika. Nice nice. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Haydi oğlum hadi. İlk maçımız mağlubiyet olabilir ama toparlarız kendimizi. Zıbavke. Ya ya. Öyle müdahale yaparım. Kaçtım be. Reis bir çalım at. Bunda dur bakayım ya. Bunda çok ayarı vardır arkadaşlar. Çalım malım ayarı falan da vardır. İlla ki vardır ama daha bulamadık. Kontrolleri daha çünkü yapmadım tamamen. Mükemmel müdahale geldi. Kaçıyor adam. Kaçıyor adam. Hızlı top harika. Çıktık hadi. Hadi çıktık. Hızlı koşu ne ya bunda? Uzaktan vuramıyor muyuz şöyle güzel? Oo iyi vuruyor. Adorante. Forvetim güzelmiş bu arada arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Bence B M C yani. Gelişine. Ay yavrum benim be. Adorante ya. Her pozisyon içinde var reis. C, A, D var. Skills'ler hangisi? Skills hangisi yapıyor acaba? Skills önemli bizim için. Adorante kaçtı. Adorante verdim pasını. Adorante yeni almış daha topu. Kaçıyor. Aldık o topu. Aman vallahi müdahale yapamıyorum. Bu oyunda baya baya kırmızıyı gösteriyor hocam. Aman hocam. Aman hocam. Özür dile arkadaşından. Özür dile. Özür dile arkadaşından. Bir de kart görmeyelim. Oo. Sahada geziniyoruz. Şeyleri güzel olmuş. Görseller falan çok iyi. Grafikler falan çok tatlı, beğendim. Tamer bunu beğendi. Ama bir de ara pası falan öğrenseydik. Bak bu adamlar kaçıyor ya. Bunları falan öğrenebilirsek, yapabilirsek çok tatlı olur bizim için. Mükemmel atlayış. Ama bu kadar kötü vurmazsın be Adorante. Ne yapıyorsun bebeğim ya? Cık, bomboş. Ne yapıyorsun be tatlım? Atman lazımdı onu Adorante. Adorante Adorante. Holmes indirdin. Ranik. Koş oğlum. Kaçtı reis. Hadi oğlum ya. Hızlı koşu ne bunda ya? Penaltı. Penaltı hocam. Adam öldü la. Kalkmıyor yerden. İlk yarı bir sıfır. Nice done. Nice done. Oyun ayarları diyelim bir bakalım bir. Kamera uzaklığı, yan çizgi, oyuncu takviyeleri, kontroller diyelim bir. Oo nice. Analog. Analog çubuk orta. Büyüme büyütü orta. Vuruş asistleri yüksek demiş. Orta asisti açık. Otomatik değiştirme. Sabit analog çubuğu kapalıymış. Analog çubuğu açıkmış. Sabit analog çubuğu. Analog, sabit analog çubuğu ne acaba? Şöyle bir yapalım, bir oyuna girelim tekrar. Aa, ben bir şey kapattım. Ne oldu acaba? Orada bir ayar yaptığımı hissediyorum. Evet hızlı. Koş ya. Bir de hızlı, hızlı bulmamız lazım. Hızlı koşma ne bunda arkadaşlar? Boyd'dan harika bir kontrol. Gidiyoruz gole. Gole gidiyor Boyd. Boyd attı iki ol. Hoca var ya, Boyd'u çok kızdı. Yemin ederim. Boyd bu akşam uyuyamaz. Vallahi o altta radar, radar falan varmış. Yeni gördüm bu arada gençler. Dediğim gibi yönleri önleri ayarlarsak, tuşlarımızı ayarlarsak arkadaşlar çok tatlış olur bizim için. Hayır şut çekme be kardeşim. Basılı kaldı elim. Elim basılı kaldı. Yoksa şut çekmezdim oradan da. Basılı kaldı, basılı. Elim basılı kaldı. Devam ki. Bu online oynanıyor mu bu arada bilmiyorum. Araştırmasını yapmadım. Bu arada oyuncu değişikliği uyarısı geldi. Değiştirelim hocam. Aman aman çocuklar. Hoppala, bu riski alırım. Kırmızı kartı göreceksen böyle göreceksin. Tamam güzel. Hissettik zaten onu. Sıkıntı yok hocam. Önümüzde D L S ne yazıyor? Star F C yazsın önümüzde arkadaşlar.
Her maç bir kırmızı kart var. Kasap mıyız oğlum biz? Ama siz de atmayın frikikten ya. Bu nedir ya? İnsan gibi vurun biraz kardeşim. Bu nedir ya? İnsan gibi ortalar gelsin yani. Oyuncular ısınıyor yan tarafta. Oo harikasın ya. Hakikaten güzel yapmışlar. Grafikler falan çok hoşuma gitti. Şeyler falan çok hoşuma gitti arkadaşlar oyunun. Bak hocaya bak nasıl koşuyor bak yarıken. Helal lan size. Çok güzel olmuş. Bir mobil oyun için hakikaten tatlış olmuş. Bana D L S yirmiye şans ver diyen kardeşlerimi öpüyorum. Hakikaten haklıymışsınız. D L S yirmi biri beklediğimize değdi. Hakikaten D L S yirmi güzelmiş. Holmes çok yorulmuş. Ama Holmes'ı bir çıkması için bir topu taça atalım, çıksın adam. Şimdi oradan gidip ben gol yerim. Boş ver. Ama ama e, Espinosa'yı tut abi. Espinosa'yı tut. Holmes. Koş yavrusu Ceylan. Koş yavru Ceylan. Yavru Ceylan koşarsın. Koş, öldün biliyorum. Atarsın golünü. Atmadan gelme oğlum. Atmadan gelme işte. Bu kadar basit. Nice. Adorante kendini affettiriyor. Bu gol atmasaydı gece uyuyamayacak çünkü. Oyuncu değişikliklerimizi yapalım hemen. Oh oh oh. Bak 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 reise bak, reise taktik veriyor hala. Allah'ın belası. Helal lan sana. Zıbav. Lan bir maçta on kişi tamamlayak lan. Bu maçta dokuz kişiyiz. Aman on kişiyiz. on bir kişi tamamlayalım pardon. İndirdin onu oğlum. A havadan pastı. Nice. Nice. Uzaktan mı şut deneyelim ya? Oo güzel vurduk. Nice vurduk. Harika bir mücadele. Çevir topu geriye. Gelsin üç gelsin. üç gelsin bizim olsun. Ama bu ortalar çok... Bunlar orta mı? Ya bunu şuta çekiyorum. Çok kötü vuruyor arkadaşlar. Ama olur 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 olur. Olur olur. Sevdik sevdik. Bunu sevdik gençler. Bunu sevdik. D L S'yi sevdik. Yalan değil. Koş. Ah be kardeşim. İkinci maçımızı kazanıyoruz. Görüyorsunuz teknik hocalar ee, tokalaştılar. Diğer hoca çok kızgın. Ama biz aldığımız için çok mutluyuz. Güzel altın geldi. yirmi dokuz altın falan geldi. otuz da bonus veriyormuş ama birkaç maç oynadığına göre hedeflerine göz atalım. O hedefler de mi var bir de? Hedef de mi var? Kulübüm diyelim. Neymiş hedefler? Geri gel bir. Akademi kümesi maçları en az sekiz sırada tamamla demiş. Bunları yapacağız ha. Akademi kümesi dört maç oyna. Tamam baba. Bunlar hoşumuza gitti. Bunlar güzel şeyler. Bunları yaparız. Bu da cezalıymış. Bir tane C M alalım ama bize oto adam lazım. Altın ne kadar? Tamam, altın altın da alırız. İlk izlenimim arkadaşlar şu. Hakikaten hoşuna gidecek bir sürü yeni özelliğimiz var. Takım ve oyuncu verileri yirmi yirmi sezonu yansıyan güncellendi. Nice. Yeni oyuncu animasyonları ve yapay zeka ile şimdikiye kadarki en akıcı oyun deneyiminiz. Nice.
Geliştiren görseller en iyi görünen C L S maç deneyimi. Yeni sezon bileti oynayarak ödül maç kazan devasa bonuslarla Premier'e geç. Nice! Yeni fizyoterapistler demiş. Gerçek oyuncu fotoğraflarıyla Dream League Soccer'ın gerçeğini arttırıyoruz demiş. Oyundan keyif alıyor musun demiş. Oyundan keyif aldım. Adamsınız. Adam! Arkadaşlar güzel olmuş. Ben çok beğendim. Umarım bu serimizde hoşunuza gider. Gördüğünüz gibi kariyerimiz var. Gösteri maçı varmış. Daha fazla antrenman kayıtlar yerel M P diye bir şey yazıyor. Dream Team'in dünyadaki en iyi takımlarla mücadele edersin. Bu sanırım ilerideki zamanda açılacak. Aynen. dört kariyer daha maçı oynadıktan sonra arkadaşlar Dream League'e de gireceğiz. Online maçlarda yapacağız. Çok da güzel olur. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Günde iki tane video atmayı düşünüyorum. Bir tanesi FIFA ya da P E S. İkincisi de yanındaki menajerlik oyunlarından bir tanesi olacak. Dream League Soccer çok güzel olmuş. Hakikaten çok beğendim. Siz de bu videoyu beğendiyseniz kocaman bir like atarsanız abinize çok çok sevinirim. Muazzam olur. Hoşça kalın. Bay bay.